Evet, herkese iyi günler. Ee, altı, beş Haziran iki bin yirmi bir Cumartesi günü e, Dünya Çevre Günü e, münasebetiyle bugün e, Tema Vakfı ve Anadolu Masalları e, Sinop'ta Hamsi Yolu dediğimiz yerde e, sahil kısmında e, temizlik yapıyorlar şu anda. E, küçük yaşta çocukların ve ailelerinin katılımıyla e, yapılıyor etkinlik. Şöyle sahilden, kumsaldan e, temizliğe başladılar. Şu anda görüyorsunuz herkesin eldivenleri, çöp poşetleri ellerindeler. E, küçük çocuklar ve aileleri hep birlikte bu projede yerlerini aldılar. Şöyle e, üst tarafta da üst tarafı da gösterelim. Bakın üst tarafta da yol boyu e, temizlik e, yapılacak. Kenarlardaki çöpleri toparlaya toparlaya gidiyorlar. Devam edelim.
Ya şuraya inelim, şurada var ya.
O da o da o da onlar da doğada yok olmuyor. Aa, küçük kaplumbağa.
Ay yeni çıkmış ya. Yeni çıkmış. Çok tatlı.
Şöyle gösterelim biz de. Bakın temizlik esnasında e, otların arasında minik bir e, kaplumbağa, e, tosbağa buldular. Gördüğünüz gibi böyle renkli görüntülerde var.
Çok tatlı.
Bilge.
Çok güzel. Bakmak isteyen var mı? Bırakacağım doğaya şimdi onu. Çok da ellemeyin.
Ay.
Bakalım. Çok sevimli. Hadi bakalım. Hadi toplayın biraz daha.
Şöyle küçüklerden en küçük, en küçük e, olan sensin burada. Bugün e, beş Haziran Dünya Çevre Günü. E, ne, neden buradasın sen? Ne yapıyorsun burada? Bize ismini de söyler misin önce? Efendim, duyamadım.
Taylan Özgür Koçak.
Bugün ne yapıyorsun burada Taylancığım?
Çöp.
Çöp topluyorsun.
Oralarda var.
Nasıl sence, temiz mi, kirli mi burası? Ne söylemek istersin? İnsanlar atmışlar mı buraya çöplerini?
Evet.
Sen onları topluyorsun değil mi? Evet, bugün en küçük e, Tema Vakfı'nın gönüllü çocuğu Taylan kardeşimiz. O da burada e, çöpleri topluyor. Hadi sen devam et arkadaşlarından beraber toplamaya. Evet, burada e, hanımefendiler de var. Merhaba, isminizi öğrenebilir miyim?
Zeynep Gökçe.
Zeynep Gökçe. Zeynep'ciğim, ne yapıyorsun bugün burada?
Biz burada çöpleri topluyoruz çünkü e, çöpleri toplamazsak hayvanlar bunları yiyip hastalanabilir.
Evet, doğada zarar görür öyle değil mi? Çöpler, plastik atıklardan. Değil mi? Evet, teş- başka söyleyeceğim bir şey var mı? Neler söyle? İnsanlara buradan bir şey söylemek istersen ne söylemek istersin?
Dünyamızı korumalıyız.
Dünyamızı korumalıyız değil mi? Kirletmemeliyiz. Peki, teşekkür ederim. Şöyle diğer hanımefendiyle de devam edelim. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, isminiz nedir?
Bilge Defne Cebeci.
Efendim?
Bilge Defne Cebeci.
Bilge Defne Cebeci. Bilgeciğim, ne yapıyorsun bugün burada?
Çöpleri topluyorum çünkü çöp toplamak lazım.
Çöp kirlenmiş mi doğa? Ne- Çöpleri toplamamız lazım.
Evet.
Peki çöp doğayı kirletmememiz de gerekir mi?
Evet.
Buradan sen e, neler söylemek istersin doğanın kirletilmemesiyle ilgili?
Çöpleri yere atmayalım, denize de atmayalım, kuma da atmayalım. Hiçbir yere de atmayalım. Çöp kovasına atalım.
Evet, teşekkür ederiz. Hadi kolay gelsin sana. Evet, Bilge'nin ve diğer çocukların e, mesajını aktardık buradan. Çöplerimizi doğaya atmayalım, denizleri kirletmeyelim, doğayı kirletmeyelim diyor. E, çöplerimizi çöp kutusuna atalım diyor. E, Bilge üç dört yaşlarında bir çocuk ve bugün burada bu etkinliğin bir parçası oldu. Evet, burada küçük bir tema gönüllüsü daha var. Merhaba. Adını söyler misin bize?
Söyle paşa.
Ha? Adını söyler misin bize?
Aras.
Korktu. Aras, adın Aras'mış. Öğrendim ben senin adını. Peki şu hanımefendiye gidelim. Merhaba. Kolay gelsin.
Anneciğim.
Sizin isminizi öğrenebilir miyim acaba?
Ayağa kalkar mısın sen?
Çöp topluyor.
Hilal.
Hilal'cim ne yapıyorsun bugün burada?
Çöp topluyorum.
Nasıl, kirlenmiş mi doğa?
Evet.
Ne yapmaları lazım insanların, doğayı kirletmemeleri gerekiyor değil mi? Tamam, teşekkür ederiz.
Büyüklerle konuş. Konuştun mu? Konuşsana abi. Ben konuşmak oluyor ki. Büyüklerle konuş, bitirelim.
Evet, küçükten büyüğe, gençten yaşlıya e, çocuklar ve aileleri doğayı temizlemek için bugün bir araya geldiler. E, bir grup kesimde diğer tarafları e, temizliyorlar. Şimdi onların yanlarına doğru da gidelim.
Bir grup gönüllü de eski Luna Park'ın olduğu yeri e, temizliyorlar. Çocuklar ve aileler. Onlardan da e, görüntüleri aktaralım. Evet, şöyle devam edelim. Kolay gelsin
Teşekkür ederiz.
çocuklar ve aileler.
Evet.
Gördüğünüz gibi buradalar. beş Haziran Çevre Günü.
Evet.
E, günün anlamıyla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ee, ne diyelim? Burada sadece bizler yaşamıyoruz. Ee, gelecek için çevremize e, iyi bakmalıyız. Ee, bulduğumuz çöpleri e, her insan olarak e, sorumluluk sahibi olup yerden alıp çöp kutusuna atmalıyız diyorum.
Evet, teşekkür ederim. Şu ben poşetin içinde bir göstereyim. Bakın özellikle e, maske atıkları çok dikkatimi çekti benim bugün. E, her tarafta maske atıklarını ve plastik atıkları e, bol miktarda görebiliyoruz.
Öykü onu yere koy.
Hemen hemen bütün e, çöp poşetlerinin içi e, maskelerle dolu. Evet. Hanımefendi, isminizi öğrenebilir miyim sizden?
Öykü Temeloğlu.
Öykücüğüm, ne yapıyorsun bugün burada?
Bugün burada çöpleri topluyoruz. Doğaya zarar ver.
Nasıl, kirli mi, doğayı kirletmişler mi?
Evet, hem de çok gereksiz kirletmişler.
Ne ne atıklarıyla karşılaşıyorsun en çok e, bugün? Daha çok topladığın çöplerin içerisinde neler var?
Pet şişeler.
Plastik atıklar var, öyle değil mi? Doğada e, çok uzun yıllar kaybolması.
Sigara e, kutuları.
Peki e, buradan neler söylemek istersin e, diğer izleyenlere, büyüklere, küçüklere doğayı kirletmemeleriyle ilgili?
Abilerim, ablalarım, kardeşlerim doğayı kirletmiyor.
Doğayı kirletmeyin. Evet, Öykü'nün mesajını e, buradan net bir şekilde aktarmış olalım. Öykü böyle söyledi. Evet, diğer e, Arkadaşlara da bakalım. Şöyle devam edelim. Burada da bakın görüyorsunuz tellerin arkasına geçmiş çöpleri topluyorlar. Her yaştan çocuklar, öğrenciler mevcut. Şöyle ilerleyen yerlerde de devam edelim. Evet. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Az önce de bahsettiğimiz gibi bakın hep plastik atıklar, doğada pet şişeler, maskeler oldukça çok gösterelim. Bakın hep gördüğünüz gibi.
Öyle ne kadar zararlı ya bunlar.
Evet bakın. İsminizi öğrenebilir miyim?
Gülnur.
Gülnur. Gülnurcuğum ne, ne- hangi atıkları e, görüyorsun burada? Plastik atıklar daha çok öyle değil mi?
Evet, en çok plastik atıklar doğaya zararlı zaten.
Evet. Sen bugün e, bunları toplamak için geldin. Doğaya katkıda bulunmak için geldin. Peki günden ilgili bugüne özel bir şeyler söylemek ister misiniz?
Bugün özel şunu söylemek isterim. Doğamızı kirletmeyelim, doğamıza, doğamıza sahip çıkalım ve doğam, doğamızı hiç kaybetmeyelim.
Evet. Duydunuz. Gülnur'un mesajı açık ve net ortada. Şöyle devam edelim. Evet, bir birçok e, plastik atık, doğada çözülmesi, kaybolması yıllar bulan ve doğaya en çok zarar veren atıklar, e, plastik atıklar. E, bunları da bugün burada bu genç arkadaşlarımız, kardeşlerimiz aileleriyle birlikte topluyorlar. Gerçekten özverili bir e, çalışma var burada. Şöyle devam edelim. Şöyle ilerleyelim. Bakın temizlik e, devam ediyor.
Özgür Bey, toparlasak mı artık? Evet, toplayalım.
Evet, şöyle devam edelim.
Evet, Tema Vakfı e, Merkez İlçe Sorumlusu Özgür Bey burada.
Merhabalar, evet Özgür Cebeci.
Merhaba Özgür Bey.
E, merhabalar, biz bugün burada beş Temmuz Dünya Çevre Günü malumunuz. Bir farkındalık oluşturmak istedik. Burada çevre temizliği yaptık. Yalı Kahvesi'ne kadar olan kısımda çocuklarımız sağ olsun bayağı bir e, topluyorlar. E, kumsaldan başladık. Yalı Kahvesi'nin oraya kadar gideceğiz. Orada bir masal dinletisi yapacağız. Orada e, çocuklarımızı ve velileri aracılığıyla dünyaya güzel bir mesaj vermek istiyoruz. Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Siz Tema Vakfı olarak e, sıklıkla yapıyorsunuz bu tarz etkinlikleri.
Çöp toplama etkinliklerinden ziyade Tema Vakfı'nın bizim eğitim programlarımız var. Çocuklara arılarla ve ağaçlarla ve doğayla, toprakla ilgili eğitimler veriyoruz.
Hı hı.
Sıklıkla verdik. Bu sene malumunuz pandemi sürecinde olduğu için yakından eğitim yerine aynı çocukların diğer eğitim programlarında olduğu gibi Zoom üzerinden eğitimler verdik. Eğitimleri tamamladılar. Sertifikalar verdik. Tabii bu eğitimler orada kalmadı. Biz bu çocuklara büyükler aracılığıyla farkındalık oluşturması için belli görevler verdik. Ve o eğitimden sonra o görevleri yaptılar. Manavlara kadar ulandı, ulaştı bu eğitimin sonuçları. Ee, orada dünyaya mesaj verdik. Ee, Sinop halkında bir farkındalık oluşturmak bir amacımız var. Tema Vakfı malumunuz Hayrettin Karaca, rahmetli Hayrettin Karaca'dan itibaren Deniz Ataç Hanım devraldı.
Evet.
Şu anda eğitim programlarına çok daha önem veriyoruz. Neden? Çünkü malumunuz büyükleri değiştirmek çok zor. Biz küçüklerden itibaren başlayarak ağaç yaşken eğilir mantığıyla Tema Vakfı şu anda en çok eğitim programlarına önem veriyor ve oradan bir nesli daha geniş bir alana yayabilirsek oradan sonra ondan doğacak nesillerin de daha fazla bu e, çarpan etkisi daha alarak tüm dünyaya yayılacağına inanıyoruz. Ülkemiz adına da güzel şeyler olur umarız.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
İyi günler. Sağ olun. Evet, gördüğünüz gibi e, temizlik tam gaz devam ediyor. Özgür Bey'in de ifade ettiği gibi ağaç yaşken eğilir e, dediler. Evet. İkişerli üçerli gruplara ayrılarak e, yol boyu temizliği yapıyorlar. Evet, buradan e, bu temizlikten bugün beş Haziran Dünya Çevre Günü etkinliklerinden e, sizlere aktaracaklarımız bu kadar. Teşekkür ederim.